Hoş geldin Hürrem.
Hiç hoş gelmedim Süleyman.
Hayırdır, ne oldu? Söyle.
İbrahim Paşa nerede biliyor musun?
Nasıl bir sual bu?
Edirne'de değil mi? Sana oraya gideceğini söyledi. Ama şu an orada değil. Aslında hiç gitmedi. Çünkü Bursa'da. Şehzade Mustafa ile gizlice buluştular. Anlaşılan o ki seni tahttan indirmenin yollarını arıyorlar. İşte burada delili.
Sultanım, malum hususla alakalı endişelerinizi anlıyorum. Unutmayın ki Şehzade Mustafa'yı bugüne kadar hep korudum, kolladım. Bundan sonra da bunun böyle olacağından kuşkunuz olmasın. Kendisiyle Bursa'da buluşmak üzere yola çıkıyorum. Selam ve hürmetlerimle İbrahim Paşa. Ağalar!
Buyurun hünkârım.
Bana Ayas Paşa'yı çağırın. Derhal.
Emredersiniz hünkârım.
Hünkârım, beni görmek istemişsiniz.
İbrahim Paşa nerededir?
Vezir-i Azam Hazretleri İtalya seferi hazırlıkları için Edirne'ye gittiler hünkârım.
O halde Bursa'da ne işi var?
Malumatım yok hünkârım.
Döner dönmez onu bana getirin.
Hünkârım, İbrahim Paşa Hazretleri geldiler.
Çekilebilirsin. Gelsin. Gel.
Hünkârım.
Seyahatin nasıl geçti İbrahim? Edirne nasıldı?
Hünkârım, ben Edirne'ye gitmedim. Bursa'da Şehzade Mustafa Hazretleri'nin yanındaydım.
O kadarı malumum oldu zaten. Burada yazmışsın. Bana neden yalan söyledin?
Anlaşılan düşmanları masumane bir buluşmayı size farklı aksettirmişler.
Yalanla çıkılan yolda masumiyet yoktur İbrahim. İhanet vardır ancak.
Mahidevran Sultanımızın arzusu üzerine gittim hünkârım. Malumunuz bir nikah meselesi var. Şehzademizle konuşup onu bu hususta ikna etmemi istediler.
Bu sebepten gittin.
Evet. Gerçi sultanımızın bu husustaki kaygıları yersiz. Şehzademiz o hatunu hareminden çıkarmaya karar vermiş zaten.
Neden bana yalan söyledin?
Ben meseleyi size aksettirmeden çözmek istedim.
Mustafa'yı korumak istedin, öyle değil mi?
Bu benim vazifem.
Sen kimi kimden koruyorsun İbrahim? O benim evladım. Mustafa artık çocuk değil. Tahta en yakın şehzade. Onu kolladığın o masumiyet günleri bitti artık. Onunla kurduğun ilişkine dikkat et.
Hünkârım, bir vakitler siz de Manisa'da bir şehzadeyken sizi canım pahasına korurdum ben. Hep. Bunu yaparken ben rahmetli babanız Sultan Selim Han'a ihanet mi etmiş oluyordum?
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Sen beni neyle itham ediyorsun?
Siz beni neyle itham ediyorsunuz hünkârım? Ben size ihanet eder miyim? Bu mümkün mü? Ben sadece evladınızla karşı karşıya gelmeyin. Sonrasında hem kendinizi hem onu üzecek bir karar almayın diye uğraşıyorum. Hakikat bu. İster inanın, ister inanmayın.